Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık depremler sonrası hem depremzedeler için hem de yaralı hayvanlar için uğraşan Dilan Çıtak sosyal medyadan ortak yayına katılan markalara tepki gösterdi. İbrahim Tatlıses de çocuklarının adına geçtiğimiz akşam yayınlanan bağış gecesine bağışta bulunmuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye deprem felaketinde büyük kayıplar verirken vatandaşlar da depremzedeler için seferber oldu. Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak da evinin kapılarını depremzedelere açtığını duyurmuştu. Hem depremde yara alan insanlar için hem de hayvanlar için uğraşan Çıtak'ın babası geçtiğimiz akşam yayınlanan ortak yayındaki bağış gecesine çocukları için bağışta bulundu. Dilan Çıtak ise bu konu hakkında bir paylaşım yaptı ve bazı markalara sitem etti. Çıtak paylaşımında markaların adını utanmadan bastıra bastıra söyleyerek bağış yapan herkes adına ben utandım dedi. İbrahim Tatlıses'in kızı babam dahil şirketleri olup ama sadece çocuklar adına bağış yapan ve son harçlıklarını ek gelirlerini bağışlayan herkesi kalbinden öperim demeyi de ihmal etmedi. Ünlü ismin bu sözleri sevenlerini ağlattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.